Kızım.
Yaklaşma bana.
Baba arabayı sıkıştırdık, delik deşik ettik. Kapısını bir açtık, herif ortalarda yok. Nereye kayboldu bilmiyoruz.
Takip ettiniz mi adamı?
Adım adım takip ettik.
Demek ki yanlış adamı takip etmişsiniz.
Niye buradayız Poyraz? Konuşsana oğlum.
Bilmem. Belki bize anlatacaklarım vardır.
Ne mesela?
Adil Topal'dan başlayabilirsin mesela.
Hiç boşuna kıvırmaya çalışma. İkimiz de neyin ne olduğunu biliyoruz, değil mi? Biliyoruz. Bahri'nin babasını senin öldürdüğünü, Bahri'nin oğlunun da senin öldürttüğünü, Meltem'i kaçırttığını, her şeyi biliyoruz. Yani sen şimdi her şeyi en başından adam gibi anlatacaksın.
Ne diyorsun oğlum? Ne Adil Topal'ı?
Hala yalan söylüyor ya. Konuş artık, konuş. Bahri biliyor kim olduğunu, peşinde adam öldürecek seni.
Ne?
Az önce arabanı delik deşik ettiler.
Kim? Bahri mi yaptırdı?
Bak kaçacak yerin kalmadı. Buradayız. Bak beraberiz. Dışarı çıktığın an seni de delik deşik edecekler. Anlat her şeyi.
Ben kimseye bir şey yapmadım.
Nasıl yapmadın? Sen Sinan'ı öldürüyordun. Nasıl yanlış bir şey yapmadın sen? Ayşegül'ü de kaçırttın.
Lan sen kafayı mı yedin? Cani miyim ben? Torunumu öldürtür müyüm? Saçmalama!
Ya beni bulmak için abimi üstüme salmadın mı sen?
Delirmişsiniz siz be.
Bak bana bir şey söyle. Seni Bahri'ye teslim etmeyeyim. Ölmekten beter eder seni. Anlaştık mı?
Ne yapar eder bulur seni.
Bir sürü belaya bulaştım. Ama ben katil matil değilim. Onur'u ben öldürtmedim. Ufuk'un işi. Benim sonradan haberim oldu. Aynı Ayşegül'de olduğu gibi. Ben yurt dışındaydım. Adam gitmiş kaçırmış kızı. Orada haberim oldu.
Ne yapalım? İnanalım mı?
İnanın tabii. Bahri peşime düşmüştü. İzimi bulmak üzereydi. Dedim bir mesaj vereyim şuna. Ufuk'u gönderdim. Manyak gitti öldürdü.
Ya Sinan?
O da tamamen kaza. Eve girip ortalığı karıştırıp çıkacaklardı. Sen fark etmişsin adamları. Ortalık karıştı tabii.
Beni de mi yanlışlıkla kaçırdın?
Benim kim olduğumu bulmaya çok yaklaşmıştın kızım. Sadece elinde ne var onu öğrenecektik. İlaç verdi konuşturalım diye. Meğer sen başka ilaçlar kullanıyor musun? Nereden bilelim? Tamamen yanlıştık.
Her şeye de bir bahanem var ha.
Bahane değil bunlar. Gerçek hepsi. Her kelimesi.
Bankalar, uyuşturucu baronlarıyla toplantılar, onlar da mı yalan? Ne biçim bir insansın sen be?
Hep ben suçluyum değil mi? Bahriye laf yok, değil mi? Hayatını karartan adama baba diyorsun be. O benim peşime düşmeseydi ben sizi bırakıp gider miydim lan? Ha? Gider miydim?
Ben mi dedim sana git adamın babasını öldür diye? Ben mi dedim?
17 yaşındaydım lan. 17. Gidip öldüreceksin dediler. Önüme koydular bıçağı. Yapmazsan atarız aileden dediler. Yaşım küçüktü. Fazla ceza almayacaktım. Mecburdum, anlıyor musun? Mecburdum. Kaç gece rüyalarıma girdi adam ya. Yalvardım, yakardım. Kimse dinlemedi beni. Sonra ne oldu? Bahri peşime düştü tabii. Haber gönderdim. Pişmanım dedim. Yapma dedim. Dinlemedi adam ya. Herif kana susamış. İlla kan istiyor. İstanbul'a kaçtım. Adımı soyadımı bile değiştirdim ya. Yine buldu beni. Cehennemin dibine girdim, orada da buldu beni.
Kaçmak zorunda kaldım.
Nasıl yani? Sen onun için mi terk ettin bizi?
Evet. Öldürecekti beni. Belki sizi de. Yoksa bırakıp gider miyim sizi ya? Aslan gibi oğlumu, biricik kızımı bırakıp gider miyim? Hep aklım sizdeydi. Her gece sizi düşündüm, her gece. Bahri hayatımı mahvetti.
Görünce niye tanımadı seni?
O beni hiç görmemişti ki oğlum. Sadece bir isim vardı elinde, Adil Topal diye. Senin hayatını da o mahvetti. Anlıyor musun? Ben değil. O mahvetti. Benimkini de sizinkini de mahvetti. Vampir.
Abi ne yapacağız şimdi?
Yalan söylüyor.
Yalan söylemediğini biliyorsun. Bahri de en az onun kadar suçlu.
Meltem, adam uyuşturucu satıyor, uyuşturucu.
Ya belki Bahri peşine düşmese hiç bulaşmayacaktı. Ya sen niye bu kadar katısın ya? Niye hiçbir söylediğine inanmıyorsun adamın?
Bilmem.
Senin derdin başka çünkü. Ayşegül. O yüzden babamın suçlu olması işine geliyor. Böylece Ayşegül'le gönül rahatlığıyla aşkınızı yaşayabileceksiniz değil mi?
Saçmalama Meltem, saçmalama.
Yalan mı? Bahri'yi niye görmüyorsun o zaman? Bahri'nin bir katil olduğunu neden görmek istemiyorsun?
Ya bunların hepsi manyak. Allah hepsinin belasını versin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.